26, 27, 28, 29, 30. Evet, tam 30 milyon.
Şaban? Nereden buldun bu paraları?
Sana getirdim papacığım. Tamı tamına 30 milyon.
Yoksa banka mı soydun?
Eh, onun gibi bir şey.
Allah belanı versin! Hırsız! Uğursuz! Allah'ım bir bu eksikti.
Ne var, ne oluyor Kadir amca?
<laughs>
Niye bağırıyorsun?
Aa, nereden çıktı bu paralar?
Banka soymuş.
Banka mı soymuş? Aa!
Şaka canım şaka. Bir gazinoyla anlaştım. Sizin beğenmediğiniz şarkıları söyleyip yarından itibaren şöhret oluyorum.
Şöhret olacağına erkek olsaydın erkek!
Niye? Biz karı mıyız? Erkeğiz tabi. Üstelik bu kadar da para kazandık.
Paran da, erkekliğin de yerin dibine bassın.
Ama papa... Ya ne yapsam yaranamıyorum.
Haklı adam. Ne bekliyordu ne çıktı?
Sen de öyle düşünüyorsun değil mi?
Evet.
Bir gün gelir, hepiniz fikrinizi değiştirirsiniz.